Mayasız bir hamurla çıtır çıtır katmerlere kavuşurken, lezzetten ödün vermeden sağlığınıza da dikkat etmenin sırrını açıklıyoruz. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün mutfaklarımızda damaklarda iz bırakacak, puf puf kabaran ama maya kullanmadan hazırlanan peynirli katmerin sihrini keşfediyoruz. Geleneksel lezzetlerimizi modern bilgilerle buluşturarak hem pratik hem de sağlıklı alternatifler sunmak Lezzet Pusulası'nın işi. Hamurumuz için 3 su bardağı kaliteli unu yoğurma kabımıza alıp ortasını havuz gibi açıyoruz ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Tuz, hamurun sadece lezzetini değil, aynı zamanda gluten yapısının güçlenmesine de yardımcı olur. Ardından yavaş yavaş 1,5 su bardağına yakın suyu ekleyerek orta yumuşaklıkta, ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar yoğuruyoruz. Unun su çekme kapasitesi markadan markaya değişebileceğinden suyu azar azar eklemeniz, hamurunuzun kıvamını mükemmel ayarlamanızı sağlar. Hamuru ne kadar iyi yoğurursanız, içindeki gluten ağı o kadar güçlenir. Bu da katmerinizin daha elastik, açılması kolay ve piştiğinde kat kat ayrılan bir yapıya sahip olmasını sağlar. Yoğurma sonrası poşette yarım saatlik bir dinlenme, hamurunuzun daha da esnemesine ve açılırken sizi yormamasına olanak tanır. Dinlenen hamuru 4 eşit bezeye ayırıp tekrar 10 dakika kadar dinlendiriyoruz. Bu kısa dinlenme süresi, glutenin rahatlamasını sağlayarak hamurun daha kolay açılmasına yardımcı olur. Bezelerimizi teker teker, olabildiğince incecik açıyoruz. Açtığımız hamurun her yerini erittiğimiz tereyağı veya margarinle cömertçe yağlamak, katmerin kat kat ayrılmasının temel sırrıdır. Yağ, ısındığında hamur katmanları arasında bir bariyer oluşturur ve buharlaşan suyun katmanları birbirinden ayırmasını sağlar. İç harç olarak rendelenmiş kaşar peyniri tercih ettik ama dilerseniz az tuzlu beyaz peynir veya lor peyniri de kullanabilirsiniz. Yağladığımız ve peynir serptiğimiz hamuru sıkıca değil, nazikçe sarıp, gül şeklini vererek kenara alıyoruz. Bu aşamada buzdolabında 10-15 dakika bekletmek, içerisindeki yağın donmasını sağlar ve katmerin tavanın büyüklüğüne göre tekrar açılmasını kolaylaştırır. Pişirme aşamasında iyi ısınmış bir tavada kalan yağ karışımından gezdirip, katmerlerimizi orta ateşte yavaş yavaş pişiriyoruz. Yüksek ateş, dışının aniden kızarıp içinin çiğ kalmasına neden olabilirken, orta ateşte kontrollü pişirme, hem altın rengi bir dış kabuk hem de tamamen pişmiş, tel tel ayrılan bir iç yapı elde etmenizi sağlar. Hafif baloncuklar oluşunca diğer tarafını çevirerek eşit şekilde pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi maya kullanmamamıza rağmen doğru tekniklerle harika kabaran, kat kat katmerler elde etmek mümkün. Peki, bu lezzetli katmeri tüketirken nelere dikkat etmeliyiz? Gastronomi uzmanı ve klinik beslenme danışmanı kimliğimle belirtmeliyim ki, peynirli katmerimiz lezzetli olduğu kadar, içerdiği yağ ve tuz miktarı açısından bazı özel durumları olan bireyler için dikkatli tüketilmesi gereken bir tariftir. Özellikle hipertansiyonu olanlar, kalp ve damar rahatsızlığı bulunanlar, böbrek hastaları ve hamileler, yüksek sodyum içeriği nedeniyle tuz miktarını mutlaka sınırlamalıdır. Yüksek doymuş yağ içeriği, kolesterol problemi olanlar için porsiyon kontrolünü önemli kılar.
Ayrıca un ve peynirdeki karbonhidratlar nedeniyle diyabet hastalarının kan şekerini dengelemek adına porsiyonlarına dikkat etmeleri ve bir uzmana danışmaları önerilir. Gluten içeren bir tarif olduğu için, çölyak hastaları ve gluten hassasiyeti olanlar için uygun değildir. Eğer laktoz intoleransınız varsa, laktozsuz peynir alternatiflerini değerlendirebilir veya farklı iç harçları tercih edebilirsiniz. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzetli günleriniz hiç eksik olmasın, afiyetle kalın.